Herkese merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartları oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili aslanlara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta sizin için bakalım nasıl bir hafta. Aslan Burcu, bu haftanın öngörüleri. Devam edelim. Aslan Burcu, haftanın öngörüleri. Evet. Neler geliyor? Hazır mıyız? Açalım bakalım. Oo, kılıç onlusu. Çok zorlu bir sürecin içinde misiniz arkadaşlar? Kılıçlar saplanmış, neler olmuş, neler bitmiş. Hayatınızda böyle biraz e, sıkıntıda olduğunuz, biraz böyle bir dibe vuruşu temsil eder bu kart. Arkadan bıçaklanmayı da temsil eder. Hani ne bileyim işinizde gücünüzde bir arkadan bıçaklanma durumları ya da ilişkilerinizde olabilir. Sanki çok e, sıkıntılı süreçlerden mi geçtiniz? Bana da yazın lütfen, çok merak ettim. Çünkü bu kart gerçekten çok zorlayıcı enerjilerledir. Yani on tane kılıç kişinin üstüne saplanmıştır. Böyle bir sürecin içerisinde misiniz? Bazılarınız için bir iflas, bir çöküş ya da çok umutsuzluklar, Ama şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Artık e, dipten yukarıya doğru çıkmak. Yani evet dipte olabilirsiniz ama dibin dibi olmadığı için artık yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Belki derslerinizle birlikte çıkıyorsunuz. Evet. Bu kart hani alacağınız dersler de olabilir. Ve sanki hayatınızın bu döneminde gerçekten e, belki çok sırı, e, sıkıntılı süreç yaşıyorsunuz ama ve lakin güneş sizin için yeniden doğacak. Çünkü artık dediğim gibi dipte olan bir insan artık dibin dibi <laughs> olmadığı için yukarıya çıkamaz. E, yukarıya inemez, pardon. Yani neler olmuş, neler bitmiş bilmiyorum ama e, böyle hayatınızda sanki bir bitişler, bir kaos, bir bilinmezlik. Dediğim gibi artık güneşli günlerin gelmesi zamanı arkadaşlar. Yani e, ne olmuş bilmiyorum ama çok merak ettim, yazın. Çünkü gerçekten kılıç onlusu e, e, çok sıkıntılı bir dönemi temsil eder tarot kartlarında. Evet, bir de ikilem var. Kılıç ikilisi bir ikilemi temsil ediyor. Ee, ikisi de bakın kılıç kartları. Kılıç kartları biraz tabii sert enerjileri temsil eder. Yani bu hafta biraz böyle sert durumlar, sıkıntılar, e, bunlarla mı savaşıyorsunuz? Tabii siz güçlü bir burç, burçsunuz arkadaşlar. O yüzden kendinize lütfen inanın ve güvenin. Ee, hem burada biraz kılıç onlusuyla sıkıntılı bir dönem, ardından da gelen e, kılıç ikilisiyle birlikte hani e, onu mu yapsam bunu mu yapsam dediğiniz bir duruma geliyorsunuz. Hani bir seçim e, var sanki hayatınızda. Tabii bununla alakalı olabilir. Çünkü çok örtüştü. İkisi de e, kılıç kartları ve biraz böyle sizi zorlayan enerjileri temsil ediyor. Diğer karta bakalım. Oo, kılıç sekizlisi. Üç tane kart kılıç sekizlisi arkadaşlar. Ee, bu zaman diliminde gerçekten sıkıntılarınızın olduğu, biraz böyle e, ne yapacağınızı bilemediğiniz durumlar var sanki arkadaşlar. Evet, kendinizi kısıtladığınız, biraz enerjiniz gitmiş, e, ne bileyim bir gönüllü esaret durumu var. Kendinizi kısıtlama var, adım atamama durumları var. Ama dediğim gibi arkadaşlar güneş yeniden doğacak. Çünkü dibin dibi yoktur. Artık daha iyi durumlara evrilme zamanı.
Evet. Burada bir atalet hali vardır kılıç sekizlisinde. Bir şeylere insan e, hani e, evet belki e, böyle bir şey oldu ama e, ben yeniden kendi öz saygımı artık hayata geçireceğim dediğiniz bir durum olmalı arkadaşlar. Ama burada da böyle bir atalet kartı var. Ne olmuş böyle bilemedim <laughs> aslanlara. Gerçekten yazın arkadaşlar. Gerçekten bu durumda mısınız? Adım atamıyor musunuz? Ama dediğim gibi dibin dibi olmaz arkadaşlar. Artık güneşli günler sizi bekliyor. Artık bir şeyleri geride bırakma kartıdır bu aynı zamanda da. Belki sizden bir yeni siz daha çıkacaksınız. Devam edelim bakalım. Uzaklaşma kartı çıktı. Bu bazılarınız için ikili ilişkilerdeki bir dibe çöküş olabilir. Hani bir arkadan bıçaklanma, bir sıkıntı olabilir. Tabii bu kartı tek olarak e, düşünürsek sanki ilişkilerde biraz uzaklaşma, biraz e, soğukluk, biraz iletişimde azalma durumları olabilir arkadaşlar. Yani ilişkilerle olabilir bu durum. E, bir ayrılık söz konusu olur bazılarınız için. Ee, bazılarınız için gerçekten e, belki bir es verelim dediğiniz durumlar olabilir. E, çünkü burada e, iletişimde azalma ve soğukluk, uzaklaşmayı seçmek, araya giren ayrılık. Ama burada da bakın iki tane el var. Sanki bazılarınız için de, hani bazılarınız için bitiş olabilir, bazılarınız için de bir yeniden kavuşma, bir yeniden ikinci bir şans da olabilir ilişkilerde. Diğer kartları da çok merak ediyorum şu an. Evet, sonunda arkadaşlar pusulanızı buluyorsunuz. Pusula kartı güzel bir enerji. Artık sanki e, ne olmuşsa olmuş, artık bir şeyleri geride bırakmak gerekiyor sizler için. Artık hedeflerinizi belirlemeniz gerekiyor, yönünüzü seçmeniz gerekiyor ve bir karar vermeniz gerekiyor kendi adınıza. Ee, öyle sert enerjiler çıktı ki ben de şaşırdım gerçekten. Artık istediğiniz yöne doğru e, iyileşme, iyileşmek için artık adım atma zamanı. Yani bunu yapmalısınız arkadaşlar bu hafta. Lütfen kendinizi toparlayın. Böyle bir şey varsa artık harekete geçme zamanı. Ve diyor ki hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz. Yani kendi kılavuzunuzu kendiniz yapmanız gerekiyor bu anlamda arkadaşlar. Ee, tabii ki burada e, Haftanın ortalarına doğru güzel enerjiler sanki olacak hayatınızda ama ilk kartlar biraz error verdi. Oo, çok güzel arkadaşlar. Evet, burada biraz handikap var, biraz sıkıntı var ama bunu aşabilecek güçte de e, ve enerjidesiniz. Çünkü kelebek kartı çıktı. Hem pusula kartı çıktı, hem kelebek kartı çıktı. Çok güzel enerjiler. Diyor ki artık değişip dönüşüyorsun diyor. Belki bunlar sizin için bir ne bileyim hayat dersi olabilir. Ee, bir değişim dönüşüm için olabilir. Ee, sanki burada bir şeyler öğrendiniz bir hayat dersi olarak ve sanki yeniden bir dönüşüme giriyorsunuz. Kelebek dönüşümdür çünkü. Ruhsal olgunlaşma ve büyüme. Sanki liyakatinizi yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Bazen de bu şekilde liyakat hani bir duruma geliyor. Diyor ki ilkbahar gibi tazelenmiş hissetmek. Evet, bir şeyler olmuşsa olmuş, artık onları sanki e, bir şekilde bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Büyük bir değişim var, büyük bir e, yenilenme var hayatınızda ve e, oradaki sıkıntılı süreç sanki sizi olgunlaştıracak. Böyle bir enerji alıyorum. Yani ruhsal olarak e, bir büyüme enerjisi var. Bir de burada suçluluk duygusu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, bazılarınız için bir suçluluk duygusu olabilir. Kendinizi affediyor olamayabilirsiniz. Lütfen kendinize çok yüklenmeyin. Burada çok yani yine bir e, sert enerji çıktı. Sanki kendi kendinizle mi kavga ediyorsunuz? Kendi içinizde mi bir şeyler var? Ee, böyle bir durumun içerisindesiniz sanki. O suçluluk duygusu neyse artık onu bırakmak gerekiyor. Yani yük gibi onu lütfen taşımayın arkadaşlar. Olmuşsa olmuş yani. Ne olmuşsa olmuş. O yük gibi dedik, yük çıktı. İnanılır gibi değil. O yüklerden kurtul diyor bakın. Evet, belki bir şeyler oldu hayatınızda. Suçluluk duygularınız var, keşkeleriniz var. Keşke olmasaydı dediğiniz durumlar var. Ama artık o yükleri bırakma zamanı arkadaşlar. Kendinizi harap etmeyin bu anlamda. Son kart neymiş bakalım. Evet, diyor ki artık diyor iyi talih yanında diyor. Başarıdan başarıya koşacaksın diyor. Evet, bir şeyler olmuş bitmiş ama e, yılmamak gerekiyor arkadaşlar. O yüzden burada e, hem kelebek kartı hem de iyi talih kartı size çok güzel mesajlar verdi.
Devam ediyorum. Bir melek kartı seçelim bakalım sizler için ne diyecek kartlarımız. Sakinliğin meleği dedi. Yani biraz sakinliğini koru diyor burada arkadaşlar. Sakin ol. Ee, stres azaltmak için biraz e, kendi kendine meditasyon yapabilirsin. Huzurlu günler seni bekliyor diyor arkadaşlar. O yüzden sakinliğinizi e, iyi tutun. E, stres için hani ne bileyim medita- meditasyon yapabilirsiniz. Burada huzur meleği size bunu söylüyor arkadaşlar. Sakinliğin meleği, sakinlik, stres altında kalma ve iç huzur. Ee, eninde sonunda o iç huzur size gelecek arkadaşlar. Çok güzel. Soru cevap yapıyorum. Üç tane soru sorun arkadaşlar. Buradan cevaplayacağım. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Ben bekleyeceğim biraz. Evet. Şimdi kartlarımı açıyorum. Birinci kartla başlayalım. Bu durum yakında netleşecek dedi. Sorduğunuz soruyla alakalı. İkinciyi açıyorum. Beklemeye değer. Hani biraz e, sıkıntılar olabilir ama beklemeye değer diyor. Sonunda olacak diyor. Burada da zamanı var diyor arkadaşlar. O sorunuz neyse. Şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Evet, erille başlıyoruz. Eril diyor ki yaşayarak öğreneceğimiz birçok şey var diyor Eril. Bunları artık yaşayarak öğreneceğiz dedi. Dişiller ne diyor yansıma kartıyla? Benden sürekli değişmemi istiyorsun. Belki de değişmesi gereken sensin diyor dişil enerjide. Kitabımızdan da bir sayfa alalım. Şöyle şuralardan alacağım. Evet. Diyor ki bu işi bilenlerin önerilerinden faydalan diyor. Hani neyse durumunuz arkadaşlar, bu işi bilenlerden önerilerin, pardon bu işi bilenlerin önerilerinden faydalan dedi. Bir tane daha açacağım. Burada da diyor ki bazı şeylere başladıktan sonra karar vermen gerekecek diyor.
Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle yorumlarınızı bekliyorum.